Siber Bulut kanalından Ekipman Köşesi serisinin en son, en yeni videosundan herkese selamlar. Bugün daha önceki videomda da size belirtmiş olduğum SteelSeries Rival 3 mouse'u aldığım videodan bahsediyorum bu arada. Linkini de şuraya koyarım, isterseniz onu da izleyebilirsiniz. Mousepad aldığımı belirtmiştim orada. Çok ucuz bir fiyata, 19 liraya. Şimdi bu mousepad hakkında konuşmak istiyorum. İsterseniz başlayalım. Evet, bu serinin mottosu olan artık cümlemle introdan sonra giriş yapmak istiyorum. Bildiğiniz üzere Cloud Gaming ile beraber biz bilgisayar almak zorunda değiliz ve belli bir miktar parayı tasarruf edebiliyoruz. Bu parayla oyuncu tecrübemizi, oyunculuk ekipmanlarımızı geliştirmek için kullanabileceğimizi düşündüğüm için bu seriyi yapmış durumdayım. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Ki baktığınızda 19 liraya aldığım bir mouse'tan bahsediyorum. Herkes herhalde eğer interneti varsa, aç kalmıyorsa 19 liralık bir mousepad alabilir diye düşünüyorum. Ki zaten böyle bir poşette geldi. Mousepad ile alakalı tam olarak ne söylenir onu da bilmiyorum. Muhtemelen küçük, kısa bir video olacak. Şimdi açıyorum. Bir mousepad'den sizin beklentileriniz nedir? İlk önce ben onu sizlerden yorumlara yazmanızı rica edeceğim. Bunun bu arada bayağı bir plastik kokusu var. Gerçekten. Tam olarak malzemesi nedir bilmiyorum ama içinden de bir böcek gibi bir şey çıktı. Yani 19 liraya bu kadar diyoruz. Yapacak bir şey yok. Benim için şu an aldığımda önemli olan kırık olmaması. Şu an kontrol ettiğimde herhangi bir kırık olmadığını gördüm. Bu kokuyla alakalı aslında almadan önce yorumlara baktığımda gayet koktuğunu söylemişlerdi. 1-2 gün dışarıda havalandırın demişlerdi. Ve şu kıvrıklık geçmiyormuş. Onunla alakalı da halının altına koyun demişlerdi. Şimdi bu kırıklık benim gerçekten önem verdiğim bir şey. Çünkü şu an size gösteremeyeceğim ama benim yaklaşık 10 sene önce aldığım 40'a 30 bir mousepad'im vardı. Ki kaliteli mousepad'lerden şu an herhalde aynısı aynı kalitede almaya kalksam 100-150 lira civarında para veririm. Bu mousepad ile alakalı artık taşınırken işte bir yerden bir yere koyulurken falan kırılmalar olmuş ve bu gerçekten oyun performansını olumsuz olarak etkiliyor. Şimdi burada baktığımda yani çok hafif kırıklar var ama kırığın minimum olduğu yeri mouse'un altına ben almak istiyorum. Bu arada ben bunu alırken şuna dikkat ettim. Öncelikle işte klavye, şu klavyeyi de alayım ben bu arada. Klavye ve mouse'umu komple kapsayan bir mousepad olsun istedim. Fakat 70'e 30 bu arada. Kalınlık olarak da 3 santim olduğu yazıyor. Ne kadar doğru, bana 3 santimden biraz daha kısaymış gibi geldi ama ben bu arada ters koydum sanırım ya. Çok az bekleteceğim. Çünkü burası hiç kaymıyor. Muhtemelen. Heh.
Kırık falan da yok. Gayet güzel. Kırık dediğim gibi çok oyun performansını etkileyen bir şey. Fakat yani mousepad'den tam olarak sizin beklentiniz nedir ama benim en büyük beklentim altının kaymaması, üstünün de böyle bir akması, hani akışkan olması. Bu kaygan olması değil bu arada, akışkan olması. Siz tam olarak yani aradaki farkı size açıklamam çok zor ama anladınız diye düşünüyorum beni. O konuda ben sanki çok iyi bir randıman alamadım gibi hissediyorum. Çünkü eski mousepad'imle karşılaştırdığımda gerçekten şu an hani yok. Şöyle biraz daha ileri alalım. Evet, yere yapışması güzel ama şu olay çok iyi değil. Yani şu sadece bilek hareketini yapıyorsanız ve bana 70'e 30 biraz küçük geldi. Eğer siz yine bu şekilde bir şey almayı planlıyorsanız benim size tavsiyem minimum 80, bazen 90'lar oluyor. O 90'lardan almanız çok çok daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. 19 liraya aldım. Plastik kokusu var. Üstündeki o akışkanlık, o şey çok hoşuma gitmedi. Ama dediğim gibi 19 lira beklentilerim çok çok yüksek değildi. 19 liraya bence gayet iyi olduğunu düşünüyorum. Hani fiyat performans olarak düşündüğümde. Eğer hiç mousepad'iniz yoksa, eğer mousepad almayı düşünüyorsunuz ama bir mousepad'e işte 150, 200, 250 liralar vermek istemiyorum diyorsunuz ki ben bu tamamını kapsayan kategorilere baktığımda 150, 200'den bir başlıyor 500, 600'e kadar çıkan rakamlar vardı. Bu kenarlarına RGB ışık konulan şeylere bile yapmışlar ki daha önceki videomda da söyledim, öyle çok RGB ışık takıntısı olan birisi değilim. Hatta olmaması benim şu an çok çok daha hoşuma gidiyor, sade olması. Bu arada bu kesim kaliteleri de gerçekten çok kötü görünüyor. Fakat dediğim gibi 19 lira ki ileride bütçe ayırabildiğimde daha kaliteli bir şey alabildiğimde bunu ofisime götürebilirim ya da hiç olmazsa yemek altlığı bile olarak kullanabilirsiniz. Yani çöp olacak bir ürün değil açıkçası. Mousepad için diyeceklerim benim bu kadardı. Farklı bir şey şu an için aklıma gelmiyor. Sizin merak ettikleriniz olursa yorumlara alabilirim. Bunun haricinde size bu konuyla alakalı sorum var. Siz nasıl bir mousepad kullanıyorsunuz? Hangi mousepad'i kullanıyorsunuz? Memnun musunuz? Bana önerir misiniz? Bana önereceğiniz mousepad'ler nasıl mousepad'ler olur? Onlar hakkında da yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Ayrıca videoyu beğenmeyi, abone olmayı da lütfen unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.